I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Granger var. Piklerimiz gayet güzel oldu. Karşı takım bize göre daha iyi pik attı. Bayağı tankiler. Paquito, Lolita ve Alice. 3 tane tanki pik aldılar. Ayrıyetten Brody de biliyorsunuz ilerleyen düzeylerde tanklaşabiliyorlar. Tabi bu tavsiye şeye bağlı, isteğe bağlı, zevklerine bağlı, oynayış tarzına bağlı ama hani bu mümkün. Zaten kahraman 2-3 tane item'dan sonra gümbür gümbür vuruyor. Geri kalan off tank yapsanız bile hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Umutsuzluk, zırh delme alsanız bile sadece bayağı sağlam hasar çıkarabiliyor. Yani o adam gidip de bir parlak zırh, bir de vahşi güç zırhı alırsa o da tankileşecek sayılır. Yani 3-4 tane karşıda tanki pik olacak. Bizim acilinden avcı darbesi ve zırh delmeyi almamız lazım. Sonrasında ben de yavaştan tanka dönmeliyim. Çünkü ayakta kalamayız bu maç kolay kolay. Zorlu maçlarda video çekmeyi seviyorum. Bu arada mavimi basabilirler. Çok mümkün şu anda. Evet. Yani burada bizimkilerin hatası çok büyük ya. Tamam, aldım ben. Bir tane şöyle mavi çarp alalım. Bizimkilerin hatası orada gereksiz bir trade'e girmeleri. Gereksiz bir trade'de Akdeniz fight'ında alacağına çıkıyorsan Blue'yu, maviyi, red'i orayı buraya basarlar kardeşim. Bu bir gerçek. Şaka gibi adam fiske attı üstüne. Range'imden çıktı. Yapabileceğim bir şey yoktu. Bir de önüne minyon geçti. Ballı çocuk. Şuraları alalım kanka, Alice kasılamaz. Bak gördün elemanı. Bir Q at, bir şey at, korkma ya. Oho. Turtle'a bence onlar girse biz onlardan çalsak daha mantıklı değil mi? Bence daha mantıklı. Onlar girse biz çalsak. Abi <laughs> bu ne oğlum ya? Çok vuruyor bu. %7 girmiş. Ay ay.
The enemy has slain the turtle.
Tek yedik adamdan. Kaybederiz kankam, ne yapalım? Sağlık olsun.
De. Kim aldı? Bunlar aldı.
Ally has been slain.
Helal lan size. Kastırın lan adamı. Atarsın öyle emoji. Ultin var mı? Yok gözüküyor ama. Tamam, ultini bekleyelim. Fisken var mı? Fisken yok. Leslie'yi bir yemle bakalım kardeşim orayı. Çok güzel. Çıkıyorum. Turtle'ı salacağım ya. Yapacak bir şey yok. Çok güçlüler. Yok yok, sal orayı. Şimdi Paquito tanki, Alice tanki. Üstüme fokusladıkları an o Turtle'da hem Turtle'ı vereceğiz hem skor vereceğiz. Gerek yok. Şu midi tutayım. Benim red'i de aldılar. Oh! Hey yavrular hey! Hey hey hey! İyisiniz ha. Bayağı iyisiniz ya. Tam mistik zafer oyuncusunuz kardeşim. Böyle devam.
Bu kadar daima gerek var mı onu düşünüyorum. Güzel, kazandık.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
En azından alttan kule vermesek çok güzel olacaktı ya. Yani Gloo kolay da böyle bir diffleyecek bir çarda değil ama.
Our turret is under attack.
Gloo için sadece sıkıntı Vexana şu an.
Enemy has been slain.
Vexana biliyorsunuz Glue'nun klonlarını falan filan yok ediyor. Şunu bana salsana kankam.
Ult is ready.
Şimdi yavaştan toparlanma vakti geldi kardeşlerim. Hard moda geçiyorum ben artık.
Ult is ready.
Hard moddan bir yargı vakti gelecek. Ya sabahtan beri attığım bütün maçlar tilttim. Yani bilerek fitleyenler geliyor, trolleyenler geliyor, ikinci ormanı çekenler geliyor, tank almayanlar geliyor. Geliyor da geliyor yani.
Our turret has been destroyed. You destroyed a turret. Battle spell in cooldown.
Kaja'da ulti var. Burayı güvenerek oynayabilirim. Orası boş. Muhtemelen mid'e doğru pusmuştur. Şuralarda olabilir. Okay. Bir de açalım ya. Okey. Nice. Brody geldi.
Ult is not ready.
Of. Ya da bir bitmeyen savaş alayım. Hadi. Kestiniz onu. Güzel. Bir daha gelecek Glue'nun ultisi.
Enemy double kill.
Ben bu kadar kötü durumda bile iyi farm atmışım ya karşı ormancıya göre. Yani onlar o kadar baskı kurdular. Buff çaldılar Cerçut.
Killing spree.
Ben yine difflemişim elemanı. Şu Paquito'da sağlam bir shutdown var. Onu alabilirsem farm konusunda ilaç gibi gelebilir bana. Bitmeyen savaştan sonra bir tane parlak alacağım.
Request backup.
Hadi canım sen çalacaksın ha onu.
Allah fiskesi vardır diye çıktım ama çıkmasaydım kesiyormuşumdu. Ne yapıyorsun tırtıl?
An ally has slain Lord. Our turret is under attack. An enemy has been slain. Well played. Request backup.
Buraya bir şekilde oynasak ama nasıl oynasak? Tam şurada Vexana var. Keşke mavisini çalmayı deneseydim ya. Helal. Süpersin. Harika. Leslie'yle çok güzel tamamlıyoruz hasarlarımızı.
Coming. Wait for me. Your team destroyed a turret.
Keser Leslie onu ya. Bir tane daha vursa ölecek. Çok güzel. Demek ki kardeşim bu sefer de kaybetmeyeceğim gibi duruyor. Çok güzel. Son anda çıktım bu arada. Süper ya. Paquito gelecek. Base atsam güzel olur. Bir tane parlak zırh alıyoruz arkadaşlar. Şu Vexana ve Alice için bir parlak zırh gider. En sonunda umutsuzluk alacağız. Böyle bir Nirvana'ya çıkarız o zaman. Oyunu bayağı bir çevirdik, iyi oldu. Oyun başı çok baskı kurdular ya. Bizim takım bu arada oyun başı çok kötü oynadı. Şimdi güzel oynamaya başladılar.
Yani buff'ların basılıyor, sağda solda geziyorlar. Pozisyon çıkarmıyorlar. Takımınızda Granger varsa önceliğiniz Granger olmalı. Çünkü güçlü bir kahraman ama korunduğunda güçlü bir kahraman. Tek başına bir şey yapamaz. Özellikle fokusu yerse oyunu zaten başta kaybedersin. O fokusu yedirttirmeyeceksin. Süper. Onun da fiskiyeyi aldık. Oy Lesley. Çok iyi vuruyorsun lan. Helal. Lord'u alırız. Kankalar. Bir tıktan gelseniz mi? Alice Malis gelecekmiş gibime geliyor benim şu an. Okey, oraya gitmiş. Otomatikleri yolladım. Kardeşim bu sefer de kaybetmiyoruz. Hadi bakayım. Ula ula ula. Ula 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 ula. Fiskeledi. Loli F. Oğlum çok vurdu lan Loli tabi. K vurmuş. Lesley çok vuruyor abi. Lesley affetmiyor. Lesley var ya üf. Helal kardeşim. Sağdan soldan geçiriyor vallahi. Arkadan Paquito dızlamış oraya. Helalsin. Çok güzel.
Ya Allah kahretmesin çar gibi ya. Tam ulti atacaktım, bozdu. Fiskesi yok bu çocuğun. Kuleye fokuslamaya çalışacağım kanka. Çok vurdum da. Çok güzel bitti. Kuleye iyi hasar attım. Üstüne bir de Brody'ye iyi hasar attım. İyi oldu. Oy oy. Yoruldum ya. Bugün gerçekten ruhumu yordu bu oyun benim. Bu maç yine iyiydi yani bu maç. Diğer maçları görseniz var ya kafayı yersiniz ya. Ruhsal sağlığım bozuldu resmen. Hasarımız bu şekilde arkadaşlar. %45 hasar atmış Leslie. Leslie iyi oynadı zaten. Bizim diğer elemanlar oyun başı bana kendi hatalarından dolayı çok baskı kurdurtmasına müsaade verdiler. Yani redimi çaldılar, maviyi aldılar. Rahat rahat turtle'a girdiler. Doğru düzgün bir rotasyon vaktimiz olmadı. Üste 2-3 kere gittik. Sağdan soldan kill toparladık derken Lesley'in de uzayan oyundaki muazzam hasarıyla birlikte maç taşınmış oldu. İki nişancının böyle avantajları var işte. Hasarınız iyi oluyor. Ama böyle ağır piklerinde fokus olayı var. Yani Alice'i Lolita ile birlikte iyi kullanabilselerdi bizi pek oynatmazlardı. Ama Lolita'nın bir tane bile düzgün ultisini göremedik. O yüzden rahattık açıkçası. Yani diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Birazcık tilttim. O yüzden modum düşüktü. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.